Turgay Yıldız kimdir? Kaç yaşında, nereli? İşte hayat hikayesi. Sosyal medyada paylaştığı videolarla ve canlandırdığı tiplemelerle beğeni toplayan Turgay Yıldız, tiyatro oyunculuğu eğitimi aldı. doksanlı yıllardan beri kamera önünde ve kamera arkasında birçok projede yer aldı. İşte, Turgay Yıldız biyografisi. Güçlü kalemiyle bilinen Turgay Yıldız, birçok tiyatro oyununun yazarlık yaptı. Hem yetişkin oyunları hem de çocuk oyunları yazan ünlü sanatçı, bu alanda çeşitli ödüllere layık görüldü. Daha önce popüler televizyon dizilerinde rol alan Turgay Yıldız, son dönemde Instagram ve YouTube'dan yayınladığı videolarla gündeme geliyor. Turgay Yıldız'ın hayatı. üç Mart bin dokuz yüz altmış beş tarihinde Ankara'da dünyaya geldi. İlk, orta ve lise öğrenimini Ankara'da tamamladı. bin dokuz yüz seksen altı ila seksen yedi öğretim yılında Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Tiyatro Bölümünden mezun oldu. Turgay Yıldız, çeşitli tiyatrolarda oyuncu olarak görev aldı. T R T Ankara Televizyonu'nda metin yazarlığı, oyunculuk, program sunuculuğu gibi görevler üstlendi. bin dokuz yüz doksan dört ila bin dokuz yüz doksan dokuz yılları arasında Flash T V'de, Nargile Kahvesi, Sabah Kahvesi, Bizim Bakkal, Akşam Tıraşı, Düm Teke Tek adlı programların yapımcılığını ve Bahadır Tokmak ile sunuculuğunu yaptı. Aynı kanalda, Şeytan Bunun Neresinde isimli müzik programı sundu. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Show T V'de yayınlanan, Sonradan Görmeler adlı dizide oyunculuk yaptı. Turgay Yıldız, B R T T V'de, Teber ile Mutbır adlı haftalık kabare programının yazarlık ve oyunculuğunu üstlendi. Ege T V'de, İyi Egeler adlı programı yine Bahadır Tokmak ile birlikte sundu. T R T Ankara Televizyonu'nda Turgay Bostan'ın yönetmenliğinde, Bu Toprağın Sesi programında, Beter ile Şeker adlı dizinin yazarlık ve oyunculuğunu Bahadır Tokmak ile gerçekleştirdi. iki bin sekiz yılında T R T bir'de yayınlanan, Baba Ocağı dizisinde rol aldı. T R T Ankara Televizyonu'nun hazırladığı, Umutla Yaşamak adlı çocuk sorunlarının konu edildiği programın sunuculuğunu yaptı. A T V'de yayınlanan, Büyülü Yuva adlı dizinin yazarlığını yaptı. iki bin beş yılında gösterime giren, O Şimdi Mahkum, sinema filminde Sayrano'yu oynadı. Flash T V'de Bahadır Tokmak ile birlikte, Türk Kahvesi adlı politik mizah programının yapımcılığı ve sunuculuğunu gerçekleştirdi.
Turgay Yıldız, iki bin dokuz yılında Profesör Doktor Üstün Dökmen'in aynı adlı eserinden televizyona uyarlanan Komşu Köyün Delisi dizisinde senarist ve oyuncu olarak yer aldı. on yıl boyunca T R T Ankara Radyosu'nun hazırladığı hafta sonu programında parodi yazarı ve seslendirme sanatçısı olarak görev yaptı. İstanbul Şehir Tiyatrolarında ve Ankara Devlet Tiyatrolarında çeşitli oyuncu ve yapım ekibinde yer aldı. iki bin on üç ila on dört tiyatro sezonunda Alaaddin'in Sihirli Lambası adlı oyunu Erzurum Devlet Tiyatrosu ve İstanbul Şehir Tiyatrolarında oynandı. Oyun üç farklı dalda ödüle layık görüldü. Turgay Yıldız, Haziran ayında İstanbul'da kalp spazmı sonucu Marmara Üniversitesi Pendik Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedaviye alındı ise de, ancak Yıldız, bir süre sonra ailesinin yaşadığı Ankara'daki hastaneye sevk edildi. Burada tedavisi devam eden Yıldız, doktorların tüm müdahalesine rağmen yirmi iki Temmuz iki bin yirmi bir tarihinde elli altı yaşında hayatını kaybetti. Ailesine ve sevenlerine başsağlığı dileriz.